Babatorik.
Şampiyonlar Ligi'nde üçüncü ön eleme turunda Fenerbahce Vaslui karşısında Romanya deplasmanına çıkıyor. İlk maç bildiğiniz gibi bir birlik skorla tamamlanmıştı. Ya bu açıkçası yani benim adıma sürpriz oldu. Çünkü ben Fenerbahçe'nin ne olursa olsun kendisinden yani ne maddi olarak ne geçmişi olarak ne de hani futbol ülkelerine baktığımızda çok çok gerisinde bir takım. Çok çok hani Fenerbahçe'nin rakibi olamayacak bir takım gibi duruyor Vaslui. O açıdan e, hani kendi ligine de iyi başlamamış bir takım. Biraz da böyle herhalde liglerin orada başlaması, biraz daha fiziksel olarak iyi olmaları, bir de Fenerbahçe'nin bu dönemlerde, bu eleme maçlarında sıkıntıları, e, yanılmıyorsam uzun zamandır böyle bir sıkıntı yaşıyor Fenerbahçe. E, uzun zamandır kazanamıyor şamp- yani eleme turlarında. E, yani Young Boys gibi mesela güçsüz takımlara da elenmişti Fenerbahçe. Bu dönemler tehlikeli bu açıdan. O yüzden kötü bir skor oldu. Biraz moral de bozdu. Biraz o geçmişin kötü şeylerini de hatırlattı galiba. Ama e, ya ben Fenerbahçe'nin bunun üstesinden gelebileceğini düşünüyorum. Deplasmanda e, yani ne olursa olsun Fenerbahçe'nin turu geçeceğini düşünüyorum ama ben kazanarak geçeceğini düşünüyorum. Belki çok rahat olmaz. Belki yine e, bir direnç gösterir Vaslui ama e, bu kez çok fazla sürprizin olacağını düşünmüyorum ben. Fenerbahçe bence üst tura geçecektir. E, bu maçta e, o yüzden galibiyeti de e, yani galibiyeti alarak geçeceğini düşünüyorum. Ben sadece hani avantajlı bir skorla değil de galip gelerek geçeceğini düşünüyorum. E, oyunu da biraz da bu galibiyet üzerine kuracaklardır. Çünkü bir kere e, yani gol bulmak zorunda Fenerbahçe. Gol de bulursa ben devamını da getireceğini düşünüyorum. O yüzden bir doksanlık oranıyla burada sizlere benim tavsiyem Fenerbahçe galibiyeti şeklinde olacak. Ben Fenerbahçe'nin üst tura geçeceğini düşünüyorum.
Babatorik.